I burned out like a wandering ember. I shone
Selamlar. Şu anda markete doğru gidiyorum. Tekrardan haftalık alışveriş yapacağım. Yani büyük ihtimalle. En azından ben ihtiyacım olan şeyleri alacağım. Ayrıca şeyi de göstereceğim. Böyle marketten aldığımız içecekleri şişesini atmıyoruz. Burada tekrardan geri dönüşüme gidiyor. O yüzden mesela satın almadan önce bir 25 cent falan fazladan ödüyorsunuz. Bunu tekrardan işte birazdan göstereceğim yerde iadesini sağlayarak isterseniz para şeklinde, isterseniz de yapacağınız alışverişten düşerek tekrardan geri alabiliyorsunuz. Markette görüşürüz.
the light, I'm coming home. Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter.
Şimdi istersen bunu böyle nakit olarak geri alabilirim ya da yapacağım alışverişten bunu düşebilirler. Ben yapacağım alışverişten düşeceğim bunu. Fiyatlar falan zaten ucuz ama ona rağmen sürekli böyle indirimler yapıyorlar. Mesela normalde şunun fiyatı 45 cent tanesinin yarı yarıya düşürmüşler yani. Tabii ki yine kıyma alacağım. Yani şöyle 800 gramı 6.79. Yani kıymanın birim olarak fiyatı tavuktan daha ucuz olduğu için hem pişmesi falan da böyle daha rahat olduğu için direkt kıyma alıyorum. O yumurtalar da bitmiş. Büyük ihtimalle indirim falan vardı böyle geçenlerde. Birkaç gündür gelmiyorum da buraya. Büyük ihtimalle bir indirim vardı, o yüzden bitirmişler yumurtayı. Geçen sefer de şu yağdan almıştım. Hatta şuraya kadar da duruyor içinde. Bir ay oldu yani, bayağı iyi gidiyor. Ya için haftalık 2 euro diyebiliriz o yüzden. Normalde 6 euro 600 gramı 5 euroya falan düşürmüşler. Böyle sürekli indirim yapıyorlar yani. Böyle her şeyde indirim var şu. Turuncu renkte olanlar hep indirim oluyor. Şöyle görebilirsiniz. Şu karşıyı görüyor musunuz? Hepsi turuncu mesela. Sürekli indirim. İki tane yine şöyle pirinç aldım. Kilosu böyle 3 euro. Peynir kısmı böyle hepsinde yine indirim var. Gördüğünüz gibi böyle turuncu etiketler. Alo.
Arkadaşlar bu çok güzel ama aynı zamanda da çok kötü bir şey ya. Buna alışınca böyle her yere bununla gidesiniz geliyor. Hem hızlı hem böyle rahat olduğu için. Ama dakikasına 25 sent ödüyorsunuz. O yüzden mesela 3-5 dakika falan sürünce hani her gün her gün sürekli yapınca bunu bir de birkaç defa günde yapınca bütçenize bayağı zarar veriyor yani. Alışverişi bitti, şimdi eve gidiyorum da yine elektrikli scooter ile eve gideceğim. Alışınca yani kötü oluyor dediğim gibi, sürekli kullanasınız geliyor. Geldim. Bugün tüm gün evdeydim. Ya işe gitmedim bugün pazartesi günü ama işe gitmedim. Kamerada görünmüyorum şu an. Aynen. Boş boş duracağımı bari spora gideyim dedim. Saat şu an 9'a geliyor. Spor salonu 11'e kadar açık. O yüzden son 1-2 saat değerlendireyim dedim bari. Uyumadan önce spor iyi olur. Şu anda yoldayım.
Fish below and stars above, and you'll be happier without me. Push me out to sea, baby. There's nothing left for you to do. We did our best with our love, baby, but it brought us down so low. And you'll be happier without me. And I'll wash up on your beach one morning.
İlk gördüğümde garipsemiştim ama böyle pisuvarlar arasında yani bir perde gibi bir şey yok yani bizde Türkiye'de olduğu gibi. Böyle duşlarda falan da aynı şekilde direkt böyle cıbıldak bir şekilde girip yan yana duş falan alıyorlar. Burada da mı? Aynen burası da aynı şekilde böyle.
Me and forget you ever lost me.
Burası dumbbell'ların olduğu alan.
Push me out to sea, baby. It's the best thing for us both. I'll be happy out there, baby. Fish below and stars above. And you'll be happier without me.
And you'll be happier.
Şu anda DM'e doğru gidiyorum. Duş jeli alacağım. Duş jelim bitti. Bir tane diş fırçası almam gerekiyor. Onun dışında da bir tane de deodorant almam gerekiyor. Artık kendim bir tane elektrikli scooter ya da bisiklet almam gerekiyor. Çünkü sürekli bu ücretli olanlarını falan kullandıkça ya uzun vadede düşündüğüm zaman zararda olmuş oluyorum. Ama şöyle ya kış geldi, bisiklet alırsam boşu boşuna almış olacağım. Çünkü sürekli yağmur, kar falan yağıyor. Ne orada savaşıyorlar. Sürekli yağmur veya kar falan yağacak. İşte Almanya'nın da yağmurları meşhur. Her gün yağmur yağabiliyor. Bisikleti kullanamıyor olacağım. Elektrikli scooter almak istesem de fiyatları böyle 600-700 Euro'dan başlıyor. Böyle ortalama olanları 600-700 Euro'dan başlıyor. O da benim için şu anda biraz da pahalı. Ne yapacağımı bilmiyorum yani. Şu kısımda böyle aklınıza gelebilecek tüm vitamin, mineraller var. Ya da ne bileyim, hatta ilaçlar falan da var. Hasta olduğunuz zaman kullanabileceğiniz böyle bayağı şey var. Yani işte eczane falan gitmenize gerek kalmıyor. Böyle diş fırçalarının böyle fiyatları şu şekilde. Şurada böyle çok daha ucuzları var. Şurada çok çok daha ucuzları var. Diş macunları şurada bu şekilde. Yakından göstereyim mesela, hangisini göstereyim. Yukarıdakilerini bilmiyorum ben. Yani bu şekilde. Arkadaşlar selamlar. Şu anda seminerin son gününden böyle video çekiyorum. Aslında video çekmeye iznimiz yok ama odada tek olduğum için şu anda videoyu çekebilirim. Normalde Hannover'de oturuyorum ama seminer için ta Bremen'e geldik. Hatta yani Bremen'in de böyle en uç köşesinde bir yerde. 5 gün kadar sürdü ama ben 3. gününde geldim. Biraz hastayım diye bahane ettim ama keşke etmeseymişim. Baya baya güzel geçti. Saçma sapan oyunlar oynuyoruz işte. Onun dışında sabah öğle yemeği, akşam yemeği falan var. Konaklama, yeme içme, ulaşım hepsi onlar tarafından karşılanıyor. Burada 22 kişiyiz. İkisi eğitmenlerimiz oluyor. Geri kalanı da benim gibi böyle gençlerden oluşuyor. 6-7 kişi falan böyle farklı ülkelerden gelmişler. Geri kalanı Alman, yani burada yaşayan kişiler. Şu anda odada tek kalıyorum bu arada. Normalde 2 kişilik odalar. Ama ben böyle bir şeyler bahane ederek ve tek tek kalabildim. Şöyle şuradan girdik. Hemen şu tarafta şöyle bir şey var. Şurası tuvalet, banyo. Şöyle şurada koca bir tane dolap var. Hemen şurada bir yatak. Bir tane şurada masa. Şurada bir tane daha yatak var işte. Geldiğimizde şunlar zaten buradaydı. Havlular falan. Burada bir tane boy aynası var. Burada tuvalet, banyo dediğim gibi. Aynen şu şekilde.
Also ich habe schon angefangen.
Mhm.
Jetzt sagt ihr auch was.
Ein Video oder iPhone?
Hallo guys. Wir machen subscribe,
Ich drehe ein Vlog. Vlog, kennst du Vlog? Kennt ihr euch?
Milo?
subscribe, like and
Dein Finger, das ist total.
Okay.
Meine Finger sind richtig voll.
like, subscribe and comment.
Auf Deutsch?
Like, folgen und so.
Nee, was? Okay, ja, du kannst, ich sehe gar nichts.
Ich kann es in Deutsch, was?
Kommentare?
Kommentare?
Aber hier, Leute.
Nee.
Nö.
Hannover Bahnhof.
Willst du auch was sagen?
Hannover Bahnhof ist.
Nee.
<laughs> Okay.
Ich weiß nicht, was, ich kann nicht vloggen.
Du hast schon was gesagt.
Push me out to sea, baby.